Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin dilinde olan Subway Surfers adlı oyunu oynayacağım. Ee, biraz eskilerde kaldı ama çok sevdiğim bir oyun. Hala severek oynuyorum. Ee, şimdi bu oyunu yeniden yüklediğim için bana tarif ediyor. Şunu yap bunu yap diye. Yoksa ben ablamla falan çok oynuyordum. Rekorlar da kırdım. Böyle gidebiliyoruz diyor. Böyle böyle gidebiliyoruz. Şöyle zıplayıp. Harikaymışım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar teşekkür ederim bu oyunda önerdiğiniz için. Gerçekten çok seviyorum. Ee, evet arkadaşlar teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve bildirim zilini açarsanız da her videomdan anında haberdar olacaksınız. Unutmayın. Ya alamadım harfi. Neyse arkadaşlar yine de ilk oynamam diye herhalde şey yapar ya, ölmem. Ha, öldüm. Wow, çok yüksek bir puanmış gerçekten. <laughs> Ay, altmış beş yaş üstü seçtim bu arada arkadaşlar ben. Aa, böyle kutu vardı. Oo, on dört tane sprey vardı. Çok iyi. Alalım hemen üç anahtarımızı. Bakın burada sekiz anahtar. Ay, bunu açmak istiyorum. Neyse arkadaşlar bakın mağazamıza giriyorum. Buradan bir şeyler satın alabiliyorum. Ee, ama gerçek para e, istediği için almıyorum arkadaşlar. Bakın bu da mesela gerçek para istiyor. Mağazamıza girelim. Ücretsiz bir kutu var böyle tahtadan. İçinden bir tane puan takviyesi diye bir şey çıktı. Ee, tabii ne olduğunu biliyorum ama belki siz bilmiyorsunuzdur. Tekrar mağazaya girdim. Mağaza diyorum. Ee, ne bakayım ya, ücretsiz bir şey falan mı vardı? Niye böyle getirip duruyor beni? Ha, bunu al diyor. Oo, on dört tane simge şeyi çıktı. Neyse arkadaşlar başlıyorum. Oyunu önerdiğiniz için teşekkür ederim. Ee, ve arkadaşlar bu videoda da adını söyleyeceğim iki arkadaşım daha oldu. Ee, birinin adı Ayşenaz, diğerinin adı da Ebru Yunkuş arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim, adınızı da yazdınız. Görev tamamlamışız. Durun bakalım. Şuradan görevlere bakabiliyoruz. beş yüz para toplayabiliyormuşuz. Tek bir oyunda bin puan kazanıyormuşuz. Tam kazanırım. Ee, iki tane güçlendirici topla. Onları şey yapmıştım zaten. Bakın şuradan duman geliyor. Bu arada onu fark ettiniz mi? Ben fark ettim. Ee, evet ayağımızı aldık. Jake. Yani Jake kim diye sorarsanız arkadaşlar bunun adı Jake. Şu çocuğun adı.
Ay çok tatlı değil mi? Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Kendimize giriyorum. Ve hemen şunun şu kıyafeti ücretsiz olduğu için bunu aldım. Gerçekten çok güzel. Bayılıyorum. Bakın bizde on dört tane bunun şeyinden var ve çok zor çıkan bir şey. Neyse. Devam edelim. Ya niye bize mağazaya alıyorsun ya? Bunu mu alalım? Ne yapalım? Bunu mu alayım? Bu yok. Bunu da almıyoruz. Ya arkadaşlar o biz alalım diye falan mağazaya getiriyor. Şimdi arkadaşlar oyunu gösteriyorum. Sağ kaydırdığınızda sağ tarafa, sola kaydırdığınızda sağ, sol tarafa. Arkadaşlar konuşamadım. Türkçem çok iyidir aslında ama. Ee, böyle yukarı yaptığınızda zıplıyor. Bakın. Böyle iki kere, yani bir kere iki kere gösteriyorum. Aşağı doğru yaptığınızda yuvarlanıyor. Yukarı yaptığınızda zıplıyor. Bakın. Ve e, bakın şöyle sola kaydırdığımızda sola, sağa kaydırdığımızda sağa, bakın sola, sağa gördünüz. Bu şekilde trenlere çarparsa ölüyor veya polis onu yakalarsa ölüyor. Polis onu nasıl yakalıyor? Şimdi onu göstereceğim. Durun. Biraz para kazanalım. Ayrıca bin şey yapayım, bin puan kazanayım. Zaten kazanabileceğim bir puan. Gayet iyi oynadığımı düşünüyorum. Ee, evet arkadaşlar, unutmayın yorumlara adınızı yazmayı ya da Instagram hesabıma. Ee, çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi ben adınızı söylüyorum. Kelime avı tamamlandı mı ne? Arkadaşlar bir sürü görev <laughs> tamamladım hiçbir şey yapmadan. Bakın şu an polis geldi. Eğer bir daha yanarsak yani bakın polis yakalamış olacak. Gördünüz arkadaşlar. Yeni yüksek puan diye rekorumuzu gösteriyor ve altın bin T L. İyi, fena değil. Hemen şöyle mağazamıza giriyorum. Ya yine mi mağaza diyorsun ya? Yine mi ya? Yetmiyor. Hemen bir kutu alalım şöyle. Bir tane Jake Spray geldi. Üç tane de kaykay geldi arkadaşlar. Ee, ya ben bunu almak istemiyorum. Senin zorun da bende arkadaşım ya. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum ben oyuna. Ee, amacımız bu çocuğu kurtarmak. Yani çocuğu e, gidebildiği yere kadar en yüksek şekilde çıkartabilmek. Bu gitgide hızlanan bir oyun arkadaşlar. Sonsuza dek böyle iki saat yavaş yavaş gitmiyor. Şu an ben oyunu göstermek istediğim için şey yapmadım. Ee, şimdi rekor kırmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar unutmayın ki videolarım on beş dakika olmak zorunda. Ve şu anda yaklaşık, evet şu an tam altı dakikamız geçti ve bir fazla yok, fazladan saatlerimiz de var, saniyelerimiz. Ee, altı dakikayı geçti. Ee, biliyorsunuz tekrar söyleyeyim dedim. Ah, arkadaşlar söyleyecek bir şey yok. Ya, izleyin diyecektim ki. Ah, aldım. Sorun yok, gayet iyiyim.
Şöyle görev tamamlayacakmışım. Neymiş, dur diğer göreve bir bakayım. beş yüz para topla. Tamam, toplarım. Ha, zor mu yani beş yüz para? Dur bakayım. Ha, üç yüz kırk yedi toplamışım bile. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bunu e, şey yaptım. Neydi adı? E, benim tabletim vardı önceden. Tabletime de yüklemiştim ve bunu oynarken <laughs> e, tabletim bozuldu. Ve tabletimi açarken de hep bu ses çıkıyordu ve artık açılmıyor. Yani açılacak gibi olursa bu şarkısı çıkıyor. Bunun şarkısı çıkıyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bir de tablet kocamandı. Biraz üzüldüm açıkçası ama sevindim de yani. Yani niye sevineyim ya? Şaka yaptım. Tabii ki sevinmedim. Ee, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara istediğiniz bir oyunu yazarsanız ben oynayacağım. Çünkü bazen seçemiyorum oyun. Ee, yani bilmiyorum. Bundan sonra ne oynayacağımı bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle yine çok beklenilen korku oyunlarından biri gelecek diye düşünüyorum. Ee, yani arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim. Ee, yorumlara adınızı yazmayı unutmayın. Eğer adınızı yazmak istemiyorsanız canınız sağ olsun. Oyun yazabilirsiniz. Çünkü ben e, biliyorsunuz ki şey yapamıyorum. Şu sürpriz kutuyu almak istediğim için o bonusu almadım. Oh, arkadaşlar taramalı tüfek gibi konuştum valla. Sonsuza dek böyle devam edersem e, ölebilirim. Ha. Bu arada arkadaşlar kuşumuz Çapkın'ın bacağında e, burkulma var galiba. O yüzden çok üzülüyorum. Lütfen dua edin. Bu arada arkadaşlar Allah e, söyleyemedim ya arkadaşlar, niye benim Türkçem böyle oldu? E, durun önce bir kafamda toparlayayım ne diyeceğimi. <laughs> Tamam, hatırladım. Allah bütün oruç tutanlara yardım etsin. Orucunuz kabul olur inşallah diyorum. Oruç tutmayanlar da umarım ki bir şey olduğu için, yani hastalığı falan olduğu için tutmuyordur. Ya da çocuk olduğu için gece kalkamamıştır. Ben oruç tutuyorum mesela ama neredeyse hiç gece kalkamıyordum. Bugün kalkmak nasip oldu ve hava da çok sıcak. Yani umarım devam ettirebilirim ki öyle gözüküyor çünkü yani bu kadar uğraşmışım. <gasps> Ay ne oldu ya? Ay arkadaşlar bir sürü şey kazanıp duruyorum. Hay arkadaşlar bu ne? Valla şey yağıyor arkadaşlar. Bonus yoktur. Görev yağıyor. Görev tamamla. Ay şunun adı çok kötü ya. Arkadaşlar son bir tane şeyim kalmış. Görevlere bakayım dedim. Ha, süper ayakkabılardan topla. Bakın bu süper ayakkabı dediği. Çok fazla yükseğe zıplıyor ama ben hiç sevmiyorum. Çünkü iğrenç bence yani. Baksana şuna yani. Yani saçma sapan. Trambolin gibi. Ha, şurada bir tane daha var. Görev tamamlamak istediğim için aldım ve görevim tamamlandı. Evet, iki de bir görev tamamlıyorum arkadaşlar ve Ne ara geldin ya? Oo, on bin altı yüz elli üç. Ee, arkadaşlar bu arada durun, burada bir şey gelmiş. üç adet ücretsiz alabilirmişim. Aldım. on tane olmuş oldu. Ee, ödül alalım şuradan. Bu arada arkadaşlar vaktimiz bayağı azaldı. Ayrıca şuradan YouTube saatine bakabilirsiniz. Yani YouTube saatine bakmak yerine bu saate bakabilirsiniz. Bakın bu önünüze getireyim şöyle. Heh. Ee, çünkü arkadaşlar bazen YouTube saati erken veya geç olabiliyor. Ay arkadaşlar zıt pıt şey açıyorum ya. Oo, altın kaldı. altı görev tamamla diyor. Ay tek bir oyunda altı görev nasıl tamamlayayım Allah için ya. Neyse arkadaşlar mağazaya girelim. Yine aynı şey. Alalım bakalım. Oo, on beş geldi. İyi arkadaşlar, bence bayağı iyi. Bakın bu arada arkadaşlar son bir şey kalmış, durun. Şu saati şöyle biraz kenara çektim. Devam edelim. Bakın şuradan bakabilirsiniz. Son bir tane uzay aldığımızda ikinci seviyeye geçmiş olacağım. Şöyle koydum yerine. Şöyle biraz daha yukarı koyayım normal yerine. Evet arkadaşlar, son bir tane şurada var, onu alacağım. Yani eğer alabilirsem. Tabii aldım. Ay tekrar tekrar yani zıt pıt bir şeyler tamamlıyorum cidden. Bakın tamamlandığı için şey oldu. Ee, ödülüm ne olacak hiçbir fikrim yok ama büyük ihtimalle altın falan verir ya da e, sürpriz kutu falan açtırır. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada gerçekten vaktimiz şu an bayağı kısıtlı, az yani. Ee, üç dakika kalmış. Yani biliyorsunuz ki on dört dakika yapıyorum genelde. Çünkü on beş dakikadan fazla YouTube izin vermiyor demiştim. Ve depolamam doluyor o şekilde. Evet, şurada para vardı. Keşke o tarafa geçseydim. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Yukarı kaydırdığınızda zıplıyor. Aşağı yaptığınızda da yuvarlanıyor ki yapamadım. Devam edelim arkadaşlar. Vaktimiz zaten az. Elimden geldiğince oynamak istiyorum. Ve sizlere de oyunu göstermek istiyorum. Bakın yukarı yaptığımızda zıplıyor. Aşağı yaptığımızda yuvarlanıyor. Bakın yukarı yukarı, aşağı aşağı. Ee, sağa sola sağa sola. Tamam arkadaşlar böyle. Keşke o e, bonus alsaydım. Bakın arkadaşlar bu da mıknatıs bonusu. Mıknatıs hediyesi gibi bir şey. Bonus arkadaşlar bu. Böyle bütün altınları çekmeye yarıyor ama biraz kısa sürüyor. Onu geliştirebiliyorsunuz kesinlikle. Bakın şu çok güzel. Ben çok seviyorum çünkü aşırı rahat. Ve arkadaşlar vaktimiz şu an çok aşırı az. Yaklaşık bir dakikamız kaldı diyebilirim. Ee, yani bilmiyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bunun sesi falan da değişmiş. Bakın. Uzaydan gelmiş makineler gibi değil mi? Ya bu ne ya arkadaşlar. Görevleri tamamlıyoruz tabii bitmesine rağmen. Bakın şurada vaktimiz var ama ben istemiyorum. Yeni yüksek puanımız on bir bin oldu. Ödülü alalım. Ha, ne demiştim? Altın gelir demiştim. Altın geldi zaten. Ay şurada beş gün sonra olacakmış. beş günden fazla zamanda açılacakmış. Şöyle yine mağazaya bakıyorum, alabileceğim bir şey var mı? Şunlardan alabilirim. Oo, aa, yeni karakter almış olduk. Tamam, gayet iyi. Çok sevindim. Jake'in şeyinden almış olduk. Böyle arkadaşlar bol bol alayım dedim. Ee, evet arkadaşlar. Bakalım kaç altınımız oldu. Şunu da şöyle kenara çekeyim. Ay şurada. Heh. dört e, anahtarımız kalmış ve bin üç yüz yetmiş üç tane de e, altınımız. Şöyle iki yüz otuz beş T L daha aldım. Oo, güzel bir karaktere benziyor. Evet arkadaşlar, paramız bu kadar yetti. Çıkayım şöyle. Arkadaşlar vaktimiz bitmek üzere. Bakın şu karakteri de almış oldum. Son maç oynuyorum. Sağa gidiyorum. Sola gidiyorum. Zıpla aşağı. Sağ sol. Zıpla aşağı, zıpla aşağı, zıpla aşağı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Önermek istediğiniz bir oyun olursa Instagram hesabım Ecem İkime Kaya iki A'lı minik harflerle hesabıma yazabilirsiniz. Ya da yorumlar kısmına oyun önerip adınızı yazarsanız okuyacağım demiştim. Ve e, oyun seçemiyorum biliyorsunuz ki. O yüzden de yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.